Arkadaşlar, size bir itirafta bulunacağım. Yağmurun yağmasını ayaklarımın ağrımasından biliyordum. Durmuş'un iyi olması basit bir düzmeceydi. Rüstem Ağa'nın oğlunun iyi olmasına hala şaşıyorum. Ben sizin bildiğiniz gibi bir ermiş değilim. Bu yüzden başkanlıktan istifa ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Sayın Başkanım, bir dakika. Rica ediyoruz, bizi bırakmayın. Tekrar başkanımız olun.
Biz iyi insanlar değiliz. Halkı kazıklamak için ne varsa yaptık. Siz bizi yola getirmeye çalıştıkça size düşman olduk.
Ama şimdi anladık ki siz bu kasaba için lazımsınız. Bu kasaba halkı size çok şey borçlu. Ne olur bizim tekrar başkanımız olun.
Başkanım bizi bırakmayın ne olur.